Arkadaşlar Yakup balkonu boyadı. Bembeyaz oldu balkon. Vallahi içime sindi benim. Yani o rengi çok iğrenç duruyordu. Hiç hoşuma gitmiyordu. Böyle videodan ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Şu gri yerlerini bıraktık. Evet, orayı da tamamen beyaz yapmak istemedik. Özelliğe gider diye. Ama şu iç kısımlarında arkadaşlar bayağı bir hasarlar var. O yüzden ben oralar gözüme battığı için sadece iç kısmı beyaza boyayacağım. Sadece şuralar gri kalacak. Dışına taşırmadan boyamaya çalışıyorum ama elimden geldiğince şurayı Yakup taşırdı. O yüzden onun elinden aldım hemen boyayı. Sadece iç kısmına geçivereceğim. Yani ben bu arada cam siliyorum. Ev her yer çok kötü. Mutfak böyle arkadaşlar. Şu balkon malzemelerini yıkadım. Burayı kapattım. Yani her yer her yerde. Burası böyle. Yani salon böyle. Yani ev yani gerçekten aldı başını gidiyor yani. Yıkanmışlar burada. Buraya onları koydum. Şu ayıcıkları falan da atmıştım. Yani her yer her yerde. Şu battaniye falan yıkandı. Şu an Yakup boyadı balkonu. Şey yapıyor. Apartmanı tepeden bizim katın aşağısına kadar süpürdü. Şimdi Vilada'ya su hazırladım, ona verdim. Siliyor. <coughs> Şimdi ben Çınar'ın camını sildim arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çerçevelerini cifledim. Farmasinin ürünü kattım ve cifle çerçeveleri cifledim arkadaşlar. Camlarını da cam beziyle sildim. Önce bir kat bir tozunu aldım. Sonra cam beziyle sildim. Yıkamış olduğum şeyi taktım. Stor perdemi taktım. Böyle. Yatak odasının da camını sildim arkadaşlar. Çerçevesinin camını tertemiz sildim. Buranın da stor perdesini taktım. Kurtuldum yani iki camdan şu an için. Ama sürekli yani işte Yakup'un yanına gidiyorum. Çınar'a koşuyorum. Bir yandan cam siliyorum. Bir yandan toparlamaya çalışıyorum. O yüzden yani bütün camları silip çıkamadım yani. Normalde olsa çıkardım. Şimdi mesela bu balkonun kalan yerlerini yapacağım. Bence güzel oldu bu iç tarafı böyle beyaz olunca. Şöyle boyuyorum yani. Beyaz olsun diye, iç tarafı pisliği kapansın diye yani.
Böyle arkadaşlar işte bizim evde işler böyle vallahi çok yoğun. Balkonumu sildim arkadaşlar. Dibini güzelce temizledim. İyi oldu. İçime sindi. Yani beyaz olunca gerçekten güzel oldu. Yani herhalde önceden de beyazdı ama bilmiyorum ya kirli beyazdı ya da gerçekten kirliydi ya da krem rengiydi. Hiç hoşuma gitmiyordu rengi. Yani buraya taşındığımızda biz zaten boya badana yaptık ama balkonu ne bileyim önemsemedik herhalde. Neyse şimdiye bakalım. Geçmişe değil. Şu iç kısımları da boyayacağımı söylemiştim. Boyadım arkadaşlar çünkü şuralarda bayağı bir şey hasarlar vardı. Böyle camın iç kısmını da böyle beyaza boyayınca daha güzel oldu. Bazı yerlerini şöyle Yakup taşırdı ama olsun, bir şey olmaz. Olmadı bir ara böyle bir griye boya alırım. Burayı tamamen griye boyarım. Şimdilik böyle boyadım. Bunları zaten yıkamıştım. Güzelce kuruladım. Yerlerine yerleştirdim. Böyle duvar beyazlanınca daha bir kendini gösterdi. Şunları biliyorsunuz zaten ikisinde takım lila örtüsü var lastikte. Onu da yıkamıştım. Lila da püsküllü ortaya paspasım var biliyorsunuz. Onu sereceğim. Tamamen mor pembe oluyor zaten balkon. Şuraya da masa sehpanın üstüne böyle bir yaptım ama kararsız kaldım. Sizce nasıl olmuş? Yani böyle olsun mu olmasın mı bilemedim. Böyle yani arkadaşlar. Yakup yine gitti. Balığa gitti. Sağ olsun balkonu boyadı. Bir de kapının önünü iki katı güzelce süpürdü, sildi. Ondan sonra duş alıp gitti o. Ben de işte karışıklığın içini toparlamaya çalışıyorum şu an. Evet, Çınar'ın dolabını düzenledim. Onu da göstereyim sizlere. Bayağı bir boşalttım. Bayağı bir çöp çıktı arkadaşlar. Saçma sapan kağıtları hep doldurmuş Çınar. Böyle çekmecesi boşaldı. Okula götürecek kalemliği zaten görmüştünüz. Onları yeni aldım. Onları çıkarmadım. Bu evde kullanmış olduğu kalemliği. Burada bir tane hesap makinesi var. Burada da böyle bir tane küçük defteri var. Şurayı açıyorum hemen. Burada da fazlalıkların hepsini çıkardım arkadaşlar. Boşalttım. Yani buraya olmadı bir tane Yakup'a raf kesittireceğim. Raf taktırmayı düşünüyorum. Ya olursa raf taktırırım. Olmazsa da şeffaf kutulardan almayı düşünüyorum. Plastik iki tane. Şu an kararsızım. Burada önemli olanları bıraktım. Diğerlerini kaldırdım. Şurada kullanılmamış boş dosyaları var. Belki şimdi okulda lazım olur diye kaldırmadım. Şunun içinde çiçekli dosyanın içinde hikaye kitapları var. Şunda puzzle'ı var. Şunlar da yine puzzle arkalıkları. Şunun içinde de puzzle'ları var arkadaşlar. Bunları kullanıyor diye böyle yaptım dolabını da.
Evet arkadaşlar, saat şu an 9'a geliyor ve ben temizlik kovamı aldım. Ne yapacağım? Tabii ki de kapılarımı sileceğim. Baktım gördüm arkadaşlar, günlerdir çabalıyorum ve gündüz saatlerinde hakikaten temizlik yapmak işkence gibi bir şey diyebilirim. Havalar aşırı derecede sıcak gidiyor ve benim evim iki cephesinden de güneş gördüğü için ayrıca klimamız olmadığı için çok sıcak oluyor ve temizlik işkence gibi oluyor. O yüzden böyle akşam saatlerinde temizlik yapmak bence daha mantıklı. Değil mi anne?
Arkadaşlar ben sizi daha çocuğu izliyorum.
Aferin annem sana.
Sizi de.
Şimdi ben kapılarımı her zaman sıvı Arap sabunu kullanıyorum. Başka da hiçbir şey koymuyorum suyun içine. Şöyle bir bezim var. Sıvı Arap sabununu koydum, köpürttüm. Tek kat siliyorum arkadaşlar. Üzerine bir kurulama, durulama işlemi yapmıyorum. Çünkü Arap sabunuyla sildiğim zaman harika bir şekilde kapılar parlıyor. Lekeleri de çıkartıyor. Ben böyle yapıyorum. Yani bir kapıyı iki kat silmiyorum. Anlamsız geliyor bana. Aslında Yakup olsaydı üzerinden bir ikinci katı sildirecektim. Ama Yakup yok. O zaten bugün bayağı bir yoruldu. Ardına da işte şeye gittiler. Balığa gittiler. Hemen bir duşunu aldı gitti. O yüzden ben de hazır akşam evde serinlemişken boş durma Çağla dedim. Kendini de iyi hissediyorsun. Yarına kalmasın. Çünkü kapı da gerçekten insanın vaktini alan bir şey. Yarına kalsın istemiyorum. Bütün kapılarımı sileceğim. Allah nasip ederse inşallah. Biraz sizlere video çekeyim dedim. Yarına da zaten ne kalıyor? Salonumun perdesi, camı, oturma odamın camı, perdesi ve mutfak camları kalıyor balkon camlarıyla. Yarın sırf o camlarla ilgilenirim. Zaten bayağı bir uzun sürüyor. Uğraşıyorum, bir de cifliyorum falan ben pinepenleri. Ondan dolayı arkadaşlar bugünden ben kapılarımı tertemiz sileyim dedim. Kapı işi kalmasın dedim. Kendimi iyi hissetmiyor olsaydım inanın yapmazdım yani bu saatte. Ama kendimi iyi hissediyorum. Ondan dolayı sileceğim. Yarına bırakmak istemiyorum. Kapılarda genelde Çınar'ın el izleri oluyor, el lekeleri oluyor. Aslında toz bile olmuyor kolay kolay ama Çınar'ın aşırı derecede ellerinin lekeleri oluyor. Bazen ellerini yıkamadan sürüyor tabi. Bu arada ben bir tane daha bez hazırlayacağım kendime. Hemen onu bir ıslatacağım. Üzerine cif dökeceğim. Bazı lekeler çıkmazsa ciflemeye düşünüyorum. Şimdi bir tane daha böyle bez ayarladım. Cifimi de elime aldım arkadaşlar. Buna böyle cif dökeceğim. Dediğim gibi bazı kapının yerlerindeki lekeler var, çıkmayanlar. Bakın cif hemen çıkartıyor. Bu lekeler dediğim şey de böyle kalem izi olabilir, boya izi olabilir. Ama cifin çıkaramayacağı bir leke yoktur diye düşünüyorum ben. Şöyle bezin içine atmayacağım, kenara koyacağım.
Evet. Gerçekten Arap sabununu tercih edebilirsiniz kapı silmede. Hem kapılarınıza zarar vermiyor arkadaşlar. Çamaşır suyu falan sakın kullanmayın kapılarınıza. Çünkü çamaşır suyu falan gerçekten zarar veriyor. Şöyle. Yani ben eğer hasta olmasaydım, yani hastalık girmeseydi, ben tam halıları verdim yıkamaya. Biliyorsunuz çok rahatsızlandım. Zaten hafif hafif boğazımda ağrılarım vardı. Daha da ağırlaştı. Hastalık da girince arkadaşlar araya tabii benim temizlikte ister istemez aksama oldu. Normalde ben halılarımı verdiğimde 3-4 gün içerisinde halılarım geliyor. Teslim oluyorum ve halılar geldiğinde benim bütün işlerim bitmiş oluyor. Sadece geriye süpürüp silip halıları sermek kalıyor. Ama işte malum hastalık girdi. Olsun, yeter ki sağlık olsun. Hiçbir şey istemiyoruz yani. Yeter ki sağlık olsun. Temizlik de yapılır. İşler de biter. Yani temizlik zaten her zaman yapılan bir şey arkadaşlar. Ben özellikle yani ben hep yapıyorum. Hani evimizi hep süpürüyoruz, siliyoruz. Bir yerimiz bozulduğunda düzenliyoruz, temizliyoruz. Ama işte kapıdır, penceredir her daim silinmiyor biliyorsunuz. O yüzden işte kapı, pencere, halı yıkama işine girdiğiniz zaman biraz daha böyle temel temizlik yapmış oluyorsunuz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar Güzel bir video oldu mu bilmiyorum. Yani bence aksine hoşlarına çekmiş olduğum videolar sildim arkadaşlar. Yani normalde silinenlerde kayıtlı kalıyor ama ben onları silmek için yaptım. Telefon sesiyle böyle olmuş. Yanlışlıkla ev izleme silmişim. Bundan dolayı özür dilerim. Onları yani bunları da sildim aslında arkadaşlar. Neyse, videodan size zaten düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz
Arkadaşlar planladım yarın yapacağım işleri.
Bu arada duvarların lekeli olan kısımlarını da sildim arkadaşlar. Kapıları sildikten sonra yine güzel bir su hazırladım. Havlu ve bezle bütün evin odalarını gezdim. Lekeli olan duvarları sildim. Nefret ediyorum çünkü sevmiyorum. Bu sene idare edeceğim çünkü daha geçen sene, daha doğrusu yani bir sene oldu mu biz bu eve taşınalı? Bilmiyorum tam olarak da oldu mu olmadı mı. Girerken zaten badana yapıldı. Bu sene yapmadık bu yaz. Seneye Allah nasip ederse zaten boyatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta böyle biraz daha profesyonel birilerine boyatmayı düşünüyorum. Yalnız Yakup'un haberi bile yok daha. O düşünmüyor. Ben düşünüyorum. Biliyorsunuz ben kafama koyduğumu birazcık yapıyorum. İşte evi de boyatırsam, eğer ki boyatırsam kapıları da boyatmayı düşünüyorum. Yani kapıları beyaza boyatmayı düşünüyorum. Krem rengi biliyorsunuz. Hem kapılar da böyle bir yenilenmiş olur. Daha böyle güzel olur. Beyaz sizler de zaten sürekli söylüyordunuz bana kapıları da boya boya diye mobilyaları boyarken.
Ben yapamam arkadaşlar yani. Yapamam derken kendimi o kadar yıpratamazdım. Çünkü yeterince yıprattım bütün mobilyaları boyarken çok yıprandım. O yüzden bir de kapı işine girseydim yani bu işin içinden ben asla, asla çıkamazdım herhalde. O yüzden dediğim gibi işte seneye badana yaptırırsak, Allah'tan bir şey çıkmazsa böyle planlıyorum. Yaptırırsak kapıları da beyaza boyattırırım. Evimin renginden çok memnunum. Hatta birçok kişi de soruyor hangi renk evin diye. Mine rengi arkadaşlar evim. Mine rengi olarak geçiyor. Aynı renge de boyatabilirim. Hiç belli olmaz. Ya da birazcık daha griye de döndürebilirim. Öyle de diyeyim yani. Çünkü gride de gözüm yok desem yalan olur. Seviyorum böyle. Ama gri'nin öyle bir tonu var ki arkadaşlar. Ya o tonu yakalamak çok zor. Gerçekten çok zor. Yani şöyle söyleyeyim. Gri diye boyatıyorsunuz, ya koyu oluyor ya açık oluyor ya yeşile dönük oluyor ya maviye dönük oluyor. Böyle tam istediğiniz gri tutmuyor. Böyle tam istediğim gri tutarsa, tutturabilirlerse o şekilde istiyorum. Ya da dediğim gibi bu mine rengi de çok hoşuma gidiyor. Aynı renk tonundan, mine renginden. Belki bunun bir tık açığı olabilir. Bilmiyorum. Aslında koyuyu seviyorum ama evin içini karartır, boğar diye istemiyorum. Annem hep beni bu şeyden caydırıyor, düşüncemden. Hatta böyle koyu griyi falan da çok seviyorum ben. Yine sizler de fikirlerinizi sunun diyeceğim ama daha seneye çok var. Ne öyle ne kala. <laughs> Boyatacağım zaman sorarım bu soruyu size. Böyle yani dediğim gibi arkadaşlar temizliğe devam. Yarın daha güzel bir temizlik videosu gelir diye düşünüyorum. Camları silerken arkadaşlar video çekemiyorum. Hem uygunsuz olduğum için çekemiyorum, hem de camı silerken tripodu ayarlıyorum. Cama doğru tutmam gerekiyor doğal olarak sizlere görün diye. Ama güneş ışığından, yani dışarının ışığından dolayı parlıyor ve siz tamamen karanlık görmek zorunda kalıyorsunuz. Normalde ben videolarımı çekerken camın önüne koyuyorum tripodu ki bu tarafı, hani camı arkasına alıyorum ki ışık vurmasın diye. Ama diğer türlü cam silerken tam cama tuttuğum zaman da mantıken karanlık gözüküyor. O yüzden çektiğime değmiyor. Camları silerken zaten siz de genel olarak anlamışsınızdır. Genelde video çekmem. Yani çekemiyorum yani. Yarın ne işler yapacağız? Yarın salonun camıyla oturma odamın camı var. Onları sileceğim. Perdelerini yıkayıp astıracağım Yakup'a. Balkon camları ve mutfağın camı silinecek. Biraz daha güneş gittikten sonra akşam üstüne doğru silmeyi düşünüyorum. Onu öyle bekleyeceğim.
Bakalım başka ne iş yapacağım? Banyoyla tuvaleti güzelce bir temizleyebilirim. Yani her daim temiz ama şöyle temizleyeceğim. Mesela duşakabini temizleyeceğim. Duvarları. Banyo tuvaletin duvarlarını güzelce temizleyeceğim. Ama ondan önce bir markete gideceğim arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir markete gideriz arabayla. A101'e. Birkaç alacağım deterjan var. Onları alacağım. Cifim bitti. Mutfakta cifim var da banyo tuvalet cifim bitti. Cif alacağım. Yine temizlik malzemesine biraz bir şeyler yükleneceğim. Fırın temizleyici falan alacağım sanırım. Böyle çok konuştum. Gerçekten yine çok konuştum arkadaşlar. Bilmiyorum, ben böyle konuştuğum zaman böyle kendimi kaybediyorum. Sizler sıkılıyor musunuz, sıkılmıyor musunuz bilmiyorum. Ama ben böyle sizlerle konuşurken böyle hoşuma gidiyor. Böyle bir dertleşiyorum, bir konuşuyorum. Böyle bir şeyler yapacağım zaman veya yaptığım zaman anlatmak hoşuma gidiyor. Zaten bunlar benim hoşuma gitmese ben YouTuber olamazdım, değil mi? Kalkıp da kameraya böyle kendi kendime konuşamazdım. Her neyse, daha fazla boş boğazlık yapmayayım. İzlediğiniz için ballarım çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Her zaman sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu olun inşallah. Kısacası yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki vlogda tabii ki de Allah nasip kısmet ederse görüşmek üzere.